Hepinize merhaba arkadaşlar. Şekerkız Ebrar kanalına hoş geldiniz. Bugün bahçemizdeyiz ve mahsul topluyoruz. Şu karpuz çok şirin ya. Orası da kavunmuş. Baksana. Çok şirin. Güzel. Kavunlar var. Orada da kavun var. Burada da bir tane karpuz var. Ama oradaki daha büyük buradakinden sanki. Değil mi? Kardeş karpuzlar. Şimdi ne toplayacağız? De hiçbir şey kalmamış. Burası hep yanmış. Burada da kavun var. Ama bir değişik kavun. Aa, domatesler. Aynı cevize benziyorlar. Cevize benziyorlar. Şurada bir tane kırmızı domates gördüm. Çok kırmızı mı? Bakayım. Aa yo, bunun arkası şey. Neydi onun ismi? Çürük, kopuk. Aynı bir böyle yuvarlak açılmış içinde. Bu ceviz ağacı galiba. Değil mi? Çok güzelmiş ya.
Hı hı.
Biz ama hiç buradan hiçbir şey toplayamadık. Bahçede hiçbir şey yokmuş. Vay canına. Şimdi buradan ne toplayacağımızı ben anlamadım. Ama burada zaten toplanacak bir şey yok ki. Mesela domates toplarız. Olursa. Başka bir şey toplarız. Aa, şurada bir tane daha kırmızı domates var. Burada bir tane daha kırmızı domates
Bura dün toplandı kızım.
toplanmış. Şurada.